Fibromiyalji hastasına, özellikle kas ağrıları olan, boyun ağrısı olan hastamıza belirli seanslarla e, akupunktur uygulaması sağlayan bir kişinin e, hayat kalitesini arttırır, konforunu var değil mi?
Var, orada da var. Tam bastım.
Hastayla beraber muayenemde ağrı hissettiğim e, blok hastada e, kas gevşemesi, o alanda iyileşme, şu an ağrı noktalarını belirlemeye çalışıyorum. E, kolunuza yayabilir miyim şu anda? Şu.
Evet.
Yok.
Tamam hocam.
Bunu çekme. Şurada.
Orada var hocam. <laughs> Uzun yaşayalım hocam.
Evet. Bir daha muayene et.
Hangi bölge neresi için verelim?
Yoksa normalde tek bölge. E, poliklinik üzerinden randevu sistemi. Hastanemizde geleneksel ve tamamlayıcı tıp adına beş dalda hizmet veriyoruz. Akupunktur, ozon, fitoterapi, kupa ve mezoterapi bölümlerinde hizmet sunuyoruz. Hastalarımıza tedaviye tamamlayıcı, sağlıklı olma, sağlıklı kalma adına destek sunmaktayız. Çevre illerden de gelen hastalarımız var. Bu tedavi sistemi uzun süredir yapılan bir sistem ama Eğitim Araştırma Hastanesi'nde halkın her kesimine hitap edebilmesi açısından çok anlamlı bizim için. Hastalarımız daha rahat ulaşabiliyor. Bu tedaviden fayda görebiliyor. Tedavilerine destek ya da tedavilerine alternatif sunmuş oluyoruz bu şekilde. Çoğunlukla fibromiyalji, migren, ağrı hastalarımız, immün sistem düşüklüğü olan hastalarımız oluyor. Her birimde farklı tedavi seansları uygulamaktayız. Şu an bir akupunktur hastası aldık. Hastamızı yaklaşık bir on seans kadar iğneledik. E, kişinin hastalığına göre reçetesi ve seans sayısı değişmekte.
E, ozon hastalarımız için de aynı şey geçerli. Yaklaşık bir on seans almaktayız. Kesinlikle hekimler tarafından yapılması gereken işlemler, özellikle kupa hekim dışı e, kişiler tarafından da yapıldığını bilmekteyiz ama bunun için e, ciddi bir eğitim gerekmektedir. Uzman ellerde yapılmadığı takdirde kişide geri dönüşümsüz hasarlar bırakabilmekte. Bu işte Sağlık Bakanlığı tarafından görevlendirilmiş, yetkilendirilmiş uzman sağlık çalışanları olmalıdır.
Yaklaşık iki yıl önce e, tesadüfi gördüm burada geleneksel tıp uygulamasını. E, Özlem Hanım'la tanıştım. E, doktorumuza anlattım durumumu. Sol omuz e, tarafımda fibromiyalji şeklinde ağrılarım vardı. Ama dayanılmayacak şekilde e, ilaç tedavisi de görüyordum ama yine ağrı dönem dönem tetikliyordu. Daha sonra Özlem Hanım'la beraber e, akupunktur tedavisi başladık. İlk seanstan sonra e, oldukça rahatlama oldu. E, tabii ister istemez e, bu ağrılardan kurtulduğumu hissedince daha çok rahatlamaya başladım. Ee, yaşam olarak e, yaşam kalitem arttı. E, bu kliniğin açılmasında başta Özlem Hocam ve diğer e, tüm yetkililerin emeğine sağlık. Gerçekten güzel bir hizmet. E, özellikle kamu hastanesinde de olması, e, e, işin ekonomik olarak da bakıldığı zaman kaliteli bir hizmet.
Ben e, ilkokulda ilkini yaşadım. Kusmanın eşlik ettiği bir baş ağrısı yaşadım. Ondan sonra iki ayda, üç ayda bir ağrılarım oluyordu. Yani baş ağrısı biliyordum. Sonra doktora gittim. E, yirmi beş yıldır tedavi oluyorum. Doktora gittim. Bana e, migren e, teşhisi, teşhisi konuldu. Ve tezda, e, çeşitli tedaviler aldım. İlaçlar, antidepresanlar falan işte ne gereken neyse aldım. E, olumlu sonuç almadım. Nöral terapi oldum ben e, on sekiz seans. Ondan sonra ağrılarım çekilmez oldu. E, yine ben, e, inan ki ben e, diyebilirim ki binin üzerinde yine kendime vurmuşum. Kalçalarım üzerinde ben yatamıyorum. E, ağrı kesicileri diye e, onları kullanıyordum. En son dedim böyle bir şey de düşüneyim, akupunkturu da. Geldim ben yedi seanstır oluyorum. E, yani diyebilirim ki yüzde ya yirmi kalmış ya kalmamış, çok iyiyim. Yani hayat ne güzel. <laughs> Yani gerçekten de bir rengi olmuş.
Ben hiç hissetmedim.